Böbrek sote dört kişilik. Pişirme süresi orta ateşte yirmi dakika. Malzemeler: beş yüz gram kuzu böbreği, bir adet orta boy soğan, bir yemek kaşığı tereyağı, iki yemek kaşığı ayçiçek yağı, bir su bardağı doğranmış domates, bir adet defne yaprağı, bir yemek kaşığı kuru kekik, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz. Püf noktası: Ortadan ikiye kestiğiniz kuzu böbrekleri bol suda yıkamaya ve iyice durulamaya özen gösterin. Yemeğin yapımı: bir adet orta boy soğanı yarım ay şeklinde ince piyazlık doğrayın. İyice yıkayıp bir kağıt havlu yardımıyla kuruladığınız beş yüz gram kuzu böbreğini küçük parçalar halinde kesin. Geniş tabanlı bir tencerede iki yemek kaşığı ayçiçek yağını, bir yemek kaşığı tereyağı ilavesiyle eritin. Küçük parçalar halinde kestiğiniz kuzu böbreklerini tencereye aktarın ve renk alana kadar kavurun. Kavrulan böbreklere ince piyazlık doğradığınız kuru soğanı ekleyin ve yaklaşık beş dakika kadar orta ateşte kavurma işlemine devam edin. bir tatlı kaşığı tuzu, bir adet defne yaprağını, bir yemek kaşığı kuru kekiği ve bir çay kaşığı karabiber ekleyin. bir su bardağı doğranmış domatesi kattıktan sonra kapağını kapattığınız tencerede böbrek soteyi kendi suyuyla on dakika kadar orta ateşte pişirmeye devam edin. Sıcak olarak bekletmeden servis edin. Afiyet olsun.